Peygamber Efendimizin ticaret ahlakı. HAZRET-İ PEYGAMBER ve kötü huylar. Nebi aleyhisselam şeytana "Sen Ademoğlunu neresinden yakalarsın?" diye sordu. Şeytan şu cevabı verdi: Üç huya güç yetiremeyene biz galebe çalarız. Bir, ihtiras, iki, hiddet, üç, sarhoşluk. İnsan muhteris olursa malını gözünde az gösteririz ve ona insanların malına rağbet veririz. Hiddetli olursa çocukların küreleri çevirdiği gibi biz de onu gözlerimizle çeviririz. Duasıyla ölüyü bile diriltse ondan ümidimizi kesmeyiz. Çünkü o bizim için bir söz ile yapar ve yıkar. Sarhoş olduğu zaman keçiyi kulağından tutup istediği tarafa götüren kimse gibi onu her kötülüğe alır götürürüz cevabını verdi. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Üç kimse kıyamet gününde beni karşısında bulacaktır. Benim adımı kullanarak haksızlık eden, hür bir insanı satıp parasını yiyen, bir işçiyi çalıştırıp da ona ücretini vermeyen.